iki bin yirmi beşte bir milyon araba alacaksın. Sence en mantıklı araba hangisi?
dört dört iki kızım çok tiki, sokaklar kilit bozar dengeni.
bir. B M W F otuz.
Ben F otuz Premium sınıfın gözdesiyim. üç yirmiyi motorumla güçlü, dengeli ve keyifli bir sürüş sunarım. İçime oturduğunda kaliteyi, yola çıktığında farkı hissedersin. Konfor, performans ve prestij istiyorsan doğru adrestesin.
iki. Mercedes C yüz seksen.
Ben Mercedes C yüz seksen, Premium sınıfın yıldızıyım. Bir Alman klasiği olduğum doğru. İçime oturduğunda konforu da kaliteyi de iliklerine kadar hissedersin. Eğer prestijli ve keyifli bir sürüş arıyorsan adresin belli.
dört. Volkswagen Polo.
Ben Polo. Hem modifiyeci gençlerin hem de şehir içi konforunu seven bayanların gözdesiyim. Dışarıdan küçük durduğuma bakma. İçimden kalite akıyor. Bir kez beni kullanan kolay kolay vazgeçemez.